Belediye başkanlığını, yerel yönetimi yönetme kısmeti bize geldi. 5 yıl sonra sizlerle vedalaşıp yeni kurulacak belediyemizin inşallah ilçe olması konusunda bundan sonraki süreçte çalışacağımıza tüm Nikferler adına sizlere söz veriyorum. Saygıdeğer Nikfer halkı, biz yerel yönetime gelen söz verdiğimiz 5 yıl boyunca malumlar üzerine şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla sürdürdüğümüze inanıyoruz. Kimseyi ötekileştirmeden her vatandaşımızın işini, hakkını yerel yönetim olarak eşit şekilde koruduğuma inanıyorum. Şimdi ise 5 yılın sonunda siz vatandaşlarımıza hesap verme zamanı geldiğinden sosyal belediye anlayışı çerçevesinde kısa da olsa siz vatandaşlarımıza bu harcamalara konuda, yaptığımız işler konusunda bilgi vermek istiyorum. Göreve gelir gelmez belediyemiz ve belediye meclis üyelerimizle beraber belediye meclis toplantısında belediyemize ait olan borçları ortaya döktük. Gördük ki bütün belediye borçları icralık süresi bitmiş, ödeme durumuna gelmiş, neticesine borçların ödenmesi için bir program yapılması zorunlu görülmüştür. Önce öncelik sırasına göre borçlara sırayla aşağıdaki gibi ödenmiştir. İşçi tazminatları. Bizden önceki belediye başkanımızın belediyemiz işçileriyle yapılan sözleşmeye imza atmasından rağmen ödenmeyen borçların ödenmesi tam toplam 85 bin liradır. Yani eski parayla milyardır. 12 işçiye bu ödenmiştir. Bundan sonra emekli ikramiyeleri. Biz göreve geldiğimizden bu yana 5 işçi, 4 memur olmak üzere 9 tane emek personelimiz emekli olmuştur. Toplam ödediğimiz emeklilik ikramiyesi tamı tamına 227 milyardır.
Bundan sonraki borcumuz da malumlarınız üzerine kazadan dolayı, talihsiz bir kazadan dolayı Ali Ünat'a ödenmesi gereken paradır. Ali Ünat'a ödenecek para tam 390 bin lira civarında olup Ali Ünat'ın avukatı ile belediyemiz avukatı meclis toplantısına bir araya gelerek anlaşma yapılmıştır. Bir protokol yapılarak ödeme planı çıkarılmış, 50 bin peşin, 24 ayda geri kalan 200 bin lirasını da ayda 8 bin lira olarak ödenmiştir. Hiçbir ay eksiksiz, gerek kalmadan ödenmiştir. Bunun yanında bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Ali Ünat ile anlaştığımız para tam 390 bin lira olan borç ama biz 250 bin lira. Ali arkadaşımız da burada, teşekkür ederim. Fedakarlık yapmıştır yani belediyemize. Ali Ünat'a ödediğimiz para tamı tamına belediyemiz kasasından çıkmış. Bizim harcamalarımız da bizleri engellemiştir ama biz alnımızın akıyla her tarafta banka banka para kaçırarak değil, bizde sosyal devlet anlayışı, sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde kimseden bir kuruş kaçırmadan bankamızdaki paralarımız her şeyiyle tek hesapta bellidir. Tekel deposu. Tekel deposu 72 taksit üzerinde ayda 3000 lira olmak üzere belediyemiz tarafından alınmış. Bu taksitler önceden İsmail Başkan döneminde 30 taksit ödenmiş. Biz geriye kalan 42 taksit 2012'nin Temmuz ayına kadar toplam 126 bin lira ödeyerek bu borcu da kapatmışız. Gelelim biraz da hizmetlerden. Hepinizin bildiği üzerine yıllardan beri fosfatik çalışmaları konusunda hep beraber bir sıkıntı vardı. Tabii bu bizim ovamızda zaman zaman bizim çiftçi kardeşlerimiz bize her zaman arayarak ekinini bozdu, tütününü bozdu. Burayı ıslah etmemiz gerekiyordu. Bu bir kanayan yaraydı. Belediyeniz her geçen belediye başkanının görmezlikten geldiği veya gelip de paranın toprak altına gömüleceğinden hiçbir kimse fosfatik çalışmalarına girmemiştir.
Ancak yapılması öncelikli işlerden başında biriydi. Göreve geldiğimizde İsmail Başkan'ın bir proje yaptırmış. Bu projeye şartlı para olarak Gale Ziraat Bankası'na yatırılmış 49 bin lira sadece proje bedelinden dahil para şartlı yardım olarak gelmiş. Bu paranın 5 bin lirası proje parası. 10 bin lira şartlı paradan İsmail Başkan harcandığına göre geri kalan 34 nakliye şirketinde hepinizin bazı nakliyatında teşekkür ederim. Çocuklar çok güzel bir fedakarlık sergiledi. Tırları güzel bir parayla çektirdik ve de bu paraları değerlendirdik. Bazı toprak ihtiyacı olan kardeşlerimiz de bunun parasını belediyemiz veznesine yatırarak değerlendirmiş olduk. Bunun yanında sokaklara kilit taşı döşemesi çalışması yaptık. Kasabamız cadde ve sokakların kilit taşına elbette ihtiyacı var. Ama biz bu zor kanat geçirdiğimiz bir belediye anlayışı, bir demokrasi ayıbıyla yüz yüze karşı karşıya geldik. Yaşadığımız olayları ben, personelim, meclis üyelerim, muhalefetteki olan meclis üyelerim de dahil hep beraber yaşadık. Bunu bir bir sırladık. Çalışma nasıl yapılır? Kilit taşını nasıl döşeriz? Nasıl ucuz döşeriz diye bunların çalışmasını yaptık. Tamı tamına kasabamızın tüm projesini çalışma içerisinde ben Ankara'ya giderek İller Bankası müdürüyle konuştum. Tümüsüyle borcumuz olmadığından, borçlar ödedikten sonra bu tür çalışmayı başlattık. Dediler ki başkanım her türlü projeyi kabul ederiz. Ne kadar para çıkarırsan yaparsan yap diye. Tamı tamına 1 trilyon 200 bin lira bir hesap çıkararak kasabanın tüm sokaklarına taş döşeme karar aldık. Bunun için bu projeyi yapıp hemen İzmir İller Bankası'na vermemiz gerekiyor. Oradan Ankara'ya gidiyor. İller Bankası'na verip geldikten sonra tabii bu yasa gereği bizlerin önüne demokrasinin ayıbı olan bir engelle karşılaştık. Bu bizim 1 milyar 200'lük projeye İzmir'den Ankara'ya gittiğinde Ankara'dan bize yazı geldi. 300 bin lira para hakkınız var, bunu kullanabilirsiniz diye. Tabii biz bu parayı faizle ödeyeceğiz. 1 milyar 200 olsun da ödeme gücümüz olduğunu inanıyorum. O zaman öyle yapmıştık. 300 bin lira taşla ne kadar parayla ne kadar taş döşersiniz? Bunun hesabını yaptık.
Biz bu paraya 300 bin lira yine de Ankara'ya telefon ettim. Müdürü tanıyorum. Sayın müdürüm, bizim 1 trilyon 200 bin lira bir hakkımız vardı. Sen getire getire 300 bin lira bir para göndermiş. Dedi ki Sayın Başkanım, bu kapanacak olan belediyelere bundan sonra bu genelge üzeri şu kadar para hakkınız var. Sayın müdürüm, bunu 400 yap ki biraz iş yarasın dedik. 350 bin lira yapıyorum başkanım dedi. Sağ olsun müdürüm. Teşekkür ettik. Biz 350 bin lira parayı geldi, <clears throat> valilikten izin alacağız. Gelelim, valilikten izini gönderdik. Valilikten maalesef 120 bin lira para kaldı. Benim biriken param zaten yüzü geçmişti. O zaman hiç faizli para almadan elimizden geldiği kadar taş döşeyelim dedik. Tabii bu taşları da 25 bin metrekare taş döşedik. Bunlar da çalışan arkadaşlar fedakarlık yaptı. İhalelerde gerçekten en ucuz ihale yaptık. Kumunu da tabii Bahçeköy'den çekerek parasız. Tabii bu kum parasının ne kadar para tutacağını hepiniz bir kamyon kum aldığında herhalde farkına varırsınız. Sağ olsun oradaki madenci arkadaşlar bizi yardımcı oldu. Parasını almadan bedavaya kum çekerek bunları yürüttük. Tabii bu 25 bin metrekare taşı da 150 bin liraya mal ettik. Bazı vatandaşlarımızdan özür diliyorum. Tabii istediğimiz şekilde olmadı ama biz iki yolun, kasabanın girişi, sanayi yolu, meydanlar pırıl pırıl olsun diye her tarafı taş döşenecekti. Bu taş döşeme işini sizlerle paylaşmak zorundayım. Bunları da bilgilendirmek istedim. Gelelim tütün ve yangın konusunda kullanmak amacıyla 210 ton 70 tankerlik su deposu işçilik malzeme içerisinde 30 bin liraya mal olmuştur. Ayrıca tütüncülere yükleme yeri yapılmış. 5 yıldan beri de bu yükleme yerlerini bizden önceki dönemlerde tabii herkes dışarı gidiyordu. Biz bunu kısacık hemen pasajın içindeki yeri, yükleme yerini yükselterek tekel deposunda yükleme yeri yaparak bu sorunu çözdük. Tüccarlarla paylaştık. Başkanım dediler, bunu yap biz burada alırız dediler. Yalnız bu sene içinde tütünleri teslim ederken Tavas'tan bir depo kiralamışlar. Arkadaşlarım bilir hemen. Hemen devreye girdik. Şirketi aradık. Şirket sorumlusu arkadaş aradık. Bu nasıl oluyor? Biz burada yatırım yaptık. Bunları tütünleri burada alacaksınız diye. Ama önümüzdeki yıllarda mutlaka buraları alırlar. Bu süreci de her vatandaşımızın, her üreticimizin aşağı yukarı paralarının ceplerinde kalmasını sağladık.
Tabii bu tekel deposu, paraşüt pisti, mezarlık üstündeki yaptığımız bu çelik şeylerden, örtülerden dolayı 30 bin lira onları ödedik. Gelelim kültür salonuna. Belediyemiz bir kültür salonu ihtiyacı olduğunu, bunun piyasa araştırmasını yaptık. Maliyetinin yüksek olduğundan bir süre erteledik. Projemiz ertelendiğini duyan bir hayırsever vatandaş, yani Mehmet amcamız, Mehmet Değirmenci, birisiyle haber göndermiş, ben malzeme alırım, 100 bin lira para yardım edeceğini duyduk. Gittik köyümüzdeki ileri gelen insanlarla, Mehmet amcamın tanıdığı insanlara götürerek konuştuk. O da malzeme karşılığı bu parayı ödeyebileceğini söyledi. Tabii biz de bunu 100 bin lira bir para alınca biraz cesaretlendik. Tabii 2 yıl içinde falan tamamladık ama uzun bir süreç geçti. Bu sürecin içinde bazı art niyetli insanlar veya vatandaşlarımız kendi haklarını aramış olabilir. Ben bunda iyi, doğru karar aldığımı inanıyorum. Hala da yaptığımız kültür salonunun arkasındayım. Hiçbir vatandaşımıza engel olacağını değil, bu topluma hizmet edeceğini, katkılarından dolayı tüm herkese de teşekkür ederim. Kültür salonumuz 2 yıl süre içinde belediyemizin 183 bin lira para harcayarak, yani isminin açıklanmasını istemeyen iki vatandaşımız da birisi 5 bin, birisi 10 bin lira vermiş olup tabii bu harcamalar da doğrudan o insanlar yaptığımız işi göstererek ödemelerini onlar yaptı. Tamı tamına Nikfer Parkı Sosyal Salonu 298 bin lira harcama yaparak kasabamız halkının hizmetine sunduk. Tabii bu mobilyayla dahil her türlü şeysini bitirmek üzereyiz. Şunu görüyorum. Sadece fen işleri arkadaşımız burada. Bu tür metrekaredeki bir sosyal tesisi ihale çıkarırsak Sayın Başkanım dedi arkadaşımız, 450 bin liradan aşağı ihaleye çıkaramayız dedi. Ben 450 bin lira parayı zaten 100 bin lira bir hayırsever vermiş. Biz de zaten hiçbir parayı devamlı borcu ödüyoruz. Gelecek paralarımızı ufak tefek yatırımlar yapıyoruz ama görünmüyor. Tabii hemen dedim ne yapmamız gerekiyor? Tabii malzemelerini diktik, her şeysini diktik. Şu an içerisinde şu düğün salonu 600-700 bin lira tık parayla yapılacağına inanmıyorum. Bu kadar işçi kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan özveriyle yapılan bir kültür salonu Mehmet amcamıza sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ederim.
Ayrıca asfalt yamama yollarının onarılması. 5 yıl boyunca asfalt yamama yollarının onarımı için özel şirketten toplam tamı tamına 60 bin liralık asfalt malzemesi, yani çakıl yaptığımız yapılara belediyemizin işçileriyle bu işi yaptık. Biz sadece özel idareden katkı koyarak veya bizi emek verip de hiçbir hizmeti yok dersem yalan atmış olurum. Neden yalan atmış olurum? Çünkü iki kamyon bize bir yardımcı bulundular ilk önce. Sayın Orhan arkadaşın girişimiyle. Ondan sonraki süreçte de tabii Nikfer halkının asfalt yama ve asfaltlanması gereken çevre yolunun haklarının telef olduğunu birebir sizlerin yanında şahit oldum. Şöyle kısa bir anlatayım. Ben kaymakamlığın yanına gittiğimde İl Genel Meclisi üyemiz arkadaşımız Orhan kaymakamlığın yanında benim müjdeyi verdi. Başkanım dedi, çevre yolunu kasabanın çıkışına kadar asfalt yaptırıyoruz. Ben de teşekkür ettim. Bu Orhan'ın hakkıdır. Teşekkürümü yaptım. Sen birini yaptır, ben ikincisini belediyemiz güç kaynakları da olsa bulup koydurup yaptırayım dedi. Tabii Ovacık'tan çıktı asfalt kamyonu Çamcılar'a gelince hemen kaldırdı. Nikfer'in çıkışından devam etti. Ben hemen özel idare müdürünün yanına gittim. Sayın müdürüm, ne oluyor? Buraya kadar gelip de ne oldu bu işler dedim. Kurucu diyor öyle bir şey dedi. O zaman birisi bana yalan atmış oluyor. Birisi bana gerçek belki Orhan'ın söylediği bu asfalt kaldırılmış oluyor. Nikfer'in halkının içerisi asfaltı kaldırılıyor. Nikfer çıkışından Balgıcı'ya kadar asfalt atıldı. Biz zor şartlarda yapsak da dürüst bir yönetim olarak sonra ben müdürün yanına gittim, yine de söyledim. Başkanım çok şikayet geliyor dedi. Müdürüm yapma dedim. Ben şikayeti yapacak insan değilim. Ben haklıysa adamın yüzünü konuşur, bu sorunları çözerim dedim. Benden geliyor mu? Benden bir şikayet duydun mu dedim. O konuda sen hiçbir başıma ağrıtmadın, hiçbir şey istediyse vermedi ki adam. Nasıl teşekkür etmesin bana? Yani masrafsız bir belediye. Ondan sonra sen değil dedi. Sen gereken şikayet eden insanı biliyorsan ben yine de teşekkür ettim. Onu biliyorsan gerek yok müdürüm dedim. Böyle bir yol çalışmamız oldu. Ayrıca biz iktidara geldiğimizde şunu söylüyorum herkes. Özür dilerim.
Tavas yol bağlantımız, minibüsçü kardeşlerim, Tavas'a gidip gelen herkes, biz belediye aldığımızda yolun bir utanç yolu olduğunu herkes gördü. Ya başkan nasıl yapacaksın? Ya sen muhalefetsin. Biz gerekenleri duyururuz, elimizden ne katkı koyarsak yaparız dedi. Tabii bunlar konusunda vardır. Gerçekten de programı alınmış bizden önce ama dediler ki bana hemen bu için geldiyse başkanım teşekkür ederiz, senin üstünü yükleyeceğiz dediler. Buyurun yükümüz nedir dediler. Bu yolu sağlıklı kullanabilmesi için, hemen asfaltın bozulmaması için senin kaç tane itfaiyen var dediler? 2 tane. İkisinde her gün, gün bitince kadar sulatır mısın yolu dediler. Oturması için hayal edin, bizim elimizden ne gelirse yaparız. Tabii bu süreçte hepiniz gördünüz. Yolun sağlam olmasını medede kadar projelendirip arkadaşlar sayesinde biz medede kadar dayayalım dedik. Sağ olsun arkadaşım biri bir daha şikayet yaptı. 11 metre hemen Ovacık yolundan beriye kadar dökülen yolda asfalt arabalar buradan kum çekerken böyle yol bozulduğu için 11 metre bulvarın beri kıyısında hemen gidiş yolunda 11 metre yolu da şikayet edip bulvarı olduğu gibi asfalt yapıyorlar. Hemen müdür baskı geliyor, müdür kendisi gelip gidiyor, yazıklar olsun diye. Bundan şikayet ediyorsunuz. <coughs> Bu şikayet üzerine tabii yol çalışmaları devam etti ama maalesef bizim özel ilişkilerle, arkadaşlık vasıtasıyla çöğürü kuyuğuna ancamadık, medeni de varmasını dilerdik. Ama yamalı da olsa yolumuz sağlıklı bir yola kavuştuğunu inanıyorum. Ayrıca bir de yan yol çalışması vardı. Biz bu